Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de Çin yeni yıl güncellemesi inceleyeceğiz. Fakat bu hesabımdan incelemeyeceğim ilk başta arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar çoğu şeyi ben bu hesabımda aldım ve yaptım. O yüzden arkadaşlar yedek hesaplarımdan birisinden yapacağım. Şimdi arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalımıza isterseniz abone olabilirsiniz. İsterseniz like atabilirsiniz ve isterseniz de yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizi kesinlikle zorlamıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuza geçiyorum. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Arkadaşlar şimdi güncellemeyle ilgili gidiyoruz. PK XD'de ilk kez ay yeni yılını kutluyor demiş. Mini oyunlar. Yarış rekorunu kırmak için hoverboard'u kullan. Yoksa tüm gizli fenerleri bulmayı mı tercih edersin? Kutlamaya yardım etmek için hepsini yak. Tematik hoverboardlar. Mini oyunumuzda uyması için iki yeni hoverboard hazırladık. Dragon Board ve Tiger Board. Hangisi favorin? Freezing Fun mini oyununu sevdin mi? Sana harika haberlerimiz var. Ay ejderhası ve su kaplanı temalı iki yeni fırlatıcı ekledik. Yeni avatar ve ev özelleştirmeleri. Ay yeni yılını kutlamak için yeni kıyafetler ve ev dekorasyonları ekledik. Her hafta Poppy'nin elmas çarkını çevirebilirsin. Hafta boyunca günlük ve haftalık görevleri tamamlayarak çarkın ödüllerini arttır demiş arkadaşlar. Bunu daha önce bilmiyordum. Dikkatli okumamıştım. Her zamanki gibi hata düzeltmeleri ve ufak geliştirmeler. Ne düşündüğünü bize bildir. Gelişmemize yardımcı olmak için yorum yaz demiş arkadaşlar. Güncellediğin için teşekkürler demiş. 200 altın verdi şimdi bize. Evet arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz. Burada arkadaşlar yeni sürpriz kutular geldi bu arada. Hepsini göstereceğim. Burada bu şekilde biraz önce şeyde gösterdiği şeylerin hepsini burada da dedi. Arkadaşlar şimdi yeni 3 tane sürpriz kutu gelmiş. Onların hepsini göstereceğim sizlere arkadaşlar ve neredeyse bulduğum tüm fenerleri size göstereceğim arkadaşlar. Sadece enerji içeceği almamız gerekecek.
Arkadaşlar, güncelleme inceleme tam olarak başlamadan önce size bulduğum tüm fenerleri göstereceğim. İlk olarak bunu alacağım. 400 altın çıktı içinden arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar burada bir tane daha 2 elmas veriyor. Ve son olarak da şuranın üstünde arkadaşlar. Hemen buraya gidiyoruz. Arkadaşlar ve burada diyecektim. Burada yok galiba. Arkadaşlar burada da var diyorlardı. Nereye gitti anlamadım. Arkadaşlar biraz bir inceleyelim nerede olabilir diye. Sanki şunun üzerinde demişlerdi. Arkadaşlar ama değil. Aynen bu değil yani. Çünkü şöyle havaya çıkıyorum bakıyorum. Yok yani, göremiyorum ben öyle bir şey. Arkadaşlar orada sürpriz kutu yok. Her neyse biz gidelim. Arkadaşlar şimdi tüm fenerlerin yerlerini göstereceğim arkadaşlar. Yine enerji içeceğiniz olması lazım bazı yerlerde. Birincisi arkadaşlar, burada bu fenerin şurasına basacağız. Tek tek arkadaşlar göstereceğim sizlere arkadaşlar. Ve arkadaşlar diğerine geçiyorum. Neredeydi diğer fener? Ve aynen şeyin üzerindeydi. Arkadaşlar ikincisi burada gördüğünüz üzere şurada basıyorum ve bastım arkadaşlar, oldu. Şimdi buradakine geliyorum. Bunu da açıyorum. Bunu açtım. Yaktık yani feneri yine. Arkadaşlar sonra sahnede bir tane var böyle burada. Onu açıyoruz. Yani yakıyoruz. Sonra pizzeriyanın üstünde, yani pizza dükkanının üstünde bir tane var. Onu da açacağız. Yakacağız yani. Arkadaşlar. Hop geldik. Bu arada arkadaşlar bazıları çok gizli. O yüzden yerlerini bulamamış olabilirsiniz siz. Arkadaşlar burada ve açtım açtım açtım. Üzerine basıyoruz ama açmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Açamadım ben. Heh, açabiliyor muyum? Açamıyor muyum? Arkadaşlar şuradaki açılıyor bakın.
Haydi. Heh, yaktım arkadaşlar. Oradaki düğmeye basıyorsunuz. Biraz zor olabilir isterseniz siz enerji içeceği içip şey yapın. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Sonra robotun kolunda, iki kolunda ucunda böyle fener var arkadaşlar. Burada onu yakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar arıyoruz, arıyoruz. Şuradaki arkadaşlar. Burada arkadaşlar onu açıyoruz. Evet arkadaşlar, onu da açtık. Şimdi gidiyoruz okulun üstündekine. Evet, ağacın üstüne çıkmamız lazım. Onun için. Ve çıktık arkadaşlar. Burada birincisi. Okulun üstündekilerden birincisi burada. Açtım. Sonra burada açtım bunu da. Ve şimdi zıplayarak gidiyoruz. Şeyi almaya. Yine enerji içeceğine ihtiyacımız olacak. Arkadaşlar. İçtik enerji içeceğini. Evet arkadaşlar, bir diğeri burada. Açtım. Sonra bunun bacasında arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada biraz saklı bu. Ondan sonra arkadaşlar geliyoruz. Evet, paşa çıldırıyor arkadaşlar. Burada açıyoruz. <laughs> Paşa arkadan çıldırıyor. Paşa tamam paşa. Evet arkadaşlar. Ondan sonra başka, evet buldum. Şurada arkadaşlar, şunun üzerinde arkadaşlar, burada gördüğünüz üzere onu açıyoruz. Bu arada enerji içeceği depolayalım. Arkadaşlar. Şimdi enerji içeceğimizi içtik. Evet, çıkamıyoruz. Evet, çıkmaya çalışıyoruz hala. <laughs> Çıkamadık arkadaşlar. Burada bankın üzerine çıkmamız lazım. Başka türlüsü olmuyor. Heh. Çıktık arkadaşlar. Bir diğeri burada. Onu da yakıyoruz.
Arkadaşlar yaktık. Sonra şu robotun üstünden şöyle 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 gidiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde burada alıyoruz. Yani daha doğrusu yakıyoruz yine buradan bunu. Ondan sonra arkadaşlar şöyle gidiyoruz. Ve burada da bir tane var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Şu şekilde. Onu da yaktım. Şimdi arkadaşlar başka bir tane bulacağız. Arkadaşlar ben arıyorum. Yakacak fener arıyorum. İlk başta onu yaktık. Onu yaktık. Evet arkadaşlar. Pet Shop'un üzerinde yok şimdilik arkadaşlar. Pet Shop üzerinde yapmamışlar. O yüzden arkadaşlar normal dünyaya geliyorsunuz. Ve burada arkadaşlar geliyoruz, geliyoruz, gidiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar böyle açıyoruz. 1, 2 oldu. Bu da arkadaşlar. Sonra bir saniye şuraya giriyorsunuz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere burada yakıyoruz. Bir tanesini göstermeyi unuttum ama nerede o? Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar paşa çıldır. Paşa çıldırıyor. Bu arada bu ne garip bir şeymiş. Böyle anlamadım ben arkadaşlar. Her neyse evet arkadaşlar burada da var. Bu girişlerin üzerinde. Bu şekilde arkadaşlar burada gördüğünüz üzere. Şöyle bunu da yakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bunu yakıyoruz. Şimdi arkadaşlar yarışta bir tanesi, o yüzden yarışa gitmemiz gerekecek. Paşa çıldırıyor yine. Karakter yanlışlıkla denizin içine girdi arkadaşlar. Tamam Paşa, sakin. Arkadaşlar buradan hoverboard yarışına girmeniz lazım. Ve gittik arkadaşlar. Şimdi bu yarışı şey yapmamız lazım. Bu şekilde tamamlamaya çalışmamız lazım. Arkadaşlar ama yarışta bir yerde duracaksınız.
Çünkü fener oralarda bir yerlerde diyecektim. Allah bismillah. Yarışta çıktı arkadaşlar. Şimdi ben o feneri size göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim yani. Allah bismillah, normal yürüyen insanı bile hızlandırıyor bu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere. Ama ben çıkamıyorum. Yeniden yarışa girmemiz lazım o yüzden. Yeniden yarışa giriyoruz o yüzden arkadaşlar. Yarıştan çıkmamanız lazım bu yüzden. Yoksa oraya çıkamazsınız. Yarışta da çok kenarlarda durmamaya çalışın. Yoksa yarış sizi atabilir arkadaşlar. Evet, Paşa yine çıldırıyor. Burada birisi var. Yarıştan çıkmış. Burada da var. Niye yarıştan çıkıyorlar anlamıyorum. Her neyse arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar, buradan arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada arkadaşlar yarışta alamıyorum ben. Bu şekilde içecek içiyorsunuz ve açıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şimdi. Açtım arkadaşlar. Şurada arkadaşlar gördüğünüz üzere şurada arkadaşlar yakıyorsunuz bu şekilde bunu. Ondan sonra bunu başka nerede vardı? Şöyle evlerin üzerine atlayalım. Arkadaşlar ben başka olan bir yer hatırlamıyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum ama arkadaşlar. Sanırım şuralarda bir yerlerdeydi sanki. Arkadaşlar bakıyorum, bunun arkasında bir tane daha vardı. Yokmuş arkadaşlar. Başka fener de bulamadım ben arkadaşlar. Siz bulduysanız lütfen söyleyin arkadaşlar. Ben de merak ediyorum çünkü. He, buldum buldum buldum. Arkadaşlar bir tane daha fener buldum. Burada arkadaşlar şu şekilde robotun kolunun altına girmemiz lazım. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere burada onu da yakalım. Yaktık arkadaşlar. 23 tanesini buldum. Siz de 2 tanesini bulabilirsiniz. Hemen ben 23 tanesini buldum. Yine sürpriz kutularının da yerlerini gösterdim arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar hoverboard yarışından biraz para mı biriktirsek diyorum. Arkadaşlar size daha hızlı para biriktirmek ve elmas biriktirmek için güzel bir yol söyleyeceğim arkadaşlar. Tüm yarışlarda 9.'ya kadar oynayın. 10.'yu da herhangi birisinden oynayın. Arkadaşlar paranız daha çok olur yani. Hepsinden 9.'ya kadar oynarsınız. Hiçbirinden 10.'ya kadar oynamazsanız o şekilde. Arkadaşlar paranız daha çok olur. Şimdi buradan gidiyorum. Ben videodan sonra o dediğim şeyi tüm hesaplarımda uygulayacağım arkadaşlar. Bu arada yeni eşyaları da göstereceğim sizlere. Gördüğünüz üzere yarışta da gizli bir şey var arkadaşlar. Yalnız yarışta gizli sürpriz kutu var mıdır bilmiyorum. Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Hemen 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 gidiyoruz arkadaşlar. Yalnız bu çok eğlenceliymiş arkadaşlar ya. Arkasından bıraktığı şey de çok güzel. Allah Allah Allah, yarıştan çıkacaktım az daha. Woo, gidiyorum. <laughs> Bismillah, bismillah. Gittik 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 gittik. Allah bismillah. Ve gittim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde. Şöyle arkadaşlar görevlerden, etkinlikten arkadaşlar bu şekilde 85 saniye kısa sürede bir hoverboard yarışı turu tamamla demiş. 100 saniyeden kısa sürede hoverboard yarışı turu tamamla demiş. Onu da yaptık arkadaşlar. Hoverboard yarışında bir tur tamamla demiş. Onu da yaptık ve 70 saniyeden kısa bir sürede bir hoverboard yarışı tamamla demiş. Onu da yaptık. Şimdi günlükten 1200 altın kazan demiş. Onu da yaptık arkadaşlar. Paramız bayağı arttı. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Arkadaşlar yeni şeyler gelmiş. Onları gösterelim. Arkadaşlar Dragon Ball ve Tiger Board bu şekilde arkadaşlar. Su kaplanı ve arkadaşlar bu şekilde arkadaşlar, çok güzeller ama ben alamam. Bu hesaptan tabii ki de. Diğer hesaptan biriktirirsem alırım arkadaşlar. Yeni kostümler çok güzel arkadaşlar. Şu çok güzel, çok hoşuma gitti ya. Yalnız bu da çok güzel arkadaşlar. Ay ejderhası kıyafeti. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde birkaç şey eksik şekilde de alabiliyoruz. Ve bu da %25 indirimli olmuş arkadaşlar.
Bu sefer bu şekilde ikisi birden %40 indirimle 220 elmas arkadaşlar. Elması çok olanlara bu fırsatı kaçırmasınlar derim. Arkadaşlar ondan sonra burada ejderha fırlatıcı ve su kaplanı fırlatıcı var arkadaşlar. Bunlar kar fırlatıyor, freezing falan için yapılmış. Bunlar da yeni paketler arkadaşlar. Uyumlu bahçe, bereketli bahçe falan arkadaşlar. Bu şekilde. Bu arada bir arkadaşımız şunu sandalye zannetmiş. Arkadaşım o sandalye değil. O bir fırın. Yani açıklamaya gerek yok. Neresi fırına benzemiyor onu anlamadım ben. Her neyse arkadaşlar, yeni yatak ve bank falan böyle güzelmiş. Çok güzellermiş. Aa, panda varmış arkadaşlar. Pandalı set varmış. Çok güzel. Ben bunların hepsini alacağım arkadaşlar. Bu şekilde uyum paketi var. Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde bereket paketi de var. Bayağı büyük bir paket bu. Sanırım. 20.000 lira. Arkadaşlar yeni bir tane daha kıyafet gelecekti ama nedense gelmemiş. Robot topu da Çinli'ye benzemiş. Arkadaşlar bu şekilde festival feneri ve ay yılı konfetisi var. Ay yeni yılı konfetisi. Arkadaşlar bu konfeti pek sayılmaz. Bu şekilde arkadaşlar fırlatıyorsunuz. Patlıyor arkadaşlar. Ondan sonra bir de bu var. Arkadaşlar. Şöyle fener var. Mesela karakter görünmüyorken fırlatırsak arkadaşlar. Bıraktım arkadaşlar, uçtu gitti. Şunun içinden geçti. Aa arkadaşlar bakar mısınız, hala gidiyor. <laughs> Arkadaşlar hala gidiyor. Gidiyor gitti. Bu arada yeni görev de yapmışız. 3 defa patlat demiş. Ay yeni yıl konfetisini falan. Şimdi arkadaşlar başka ne kaldı arkadaşlar, hatırlayamadım. Ha, arkadaşlar şu PK XD'de Pet Shop'a gidelim bir. Arkadaşlar bunlardan yine var.
Şöyle bir merak ettim. Arkadaşlar burayı bir inceleyelim. Ay yeni yılı için özel var mı diye bakıyorum ama sanki yok gibi. Arkadaşlar. Aynen de yok sanırım. Bakıyorum ben bulamadım. Yok arkadaşlar şimdilik bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şeye gidelim. Neydi onun adı ya? Heh. Şeyi <laughs> söyleyemiyorum ya arkadaşlar. Dev robota gidelim. Heyecandan konuşamıyorum. Bakalım arkadaşlar burada robotta bir şey var mı? Hala dosyaya erişemedi diyor arkadaşlar. Bunun ne anlama geldiğini hala anlayamamış durumdayım. Yani dosya yok demek ne demek onu anlamadım. Yine burada dosya 1-001 bozuk diyor arkadaşlar. Ben anlayamadım nedense bir türlü. Burada da yeni bir şey yok sanırım. Yok arkadaşlar. Burada yeni eşyalar. Ha, yok, yeni eşyalar yokmuş, sadece Frozen fanlar şey gelmiş. Arkadaşlar biz en iyisi dışarı çıkalım arkadaşlar. Ben artık videoyu bitireyim arkadaşlar. Yoksa Mobizen kaydetmeyecek. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Arkadaşlar kapanışta bir dakika normal hesaba geliyorum arkadaşlar. Hemen normal hesaba geçiş yapıyorum. Evet arkadaşlar hesabımı değiştirdim. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadardı. Bir sonraki arkadaşlar videoyu bitirmeden önce isterseniz kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz ve like atabilirsiniz arkadaşlar. Video yorum yazabilirsiniz. Arkadaşlar sizi zorlamıyoruz. Bunları isterseniz yapın. Arkadaşlar videoyu kapatırken bir tane takla atasım geldi. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.